Evet sevgili çocuklar, ÖDSGM sorularından bölme işlemleri problemlerine devam ediyoruz. 4 çocuğun bugünkü yaşları toplamı 35'tir. Kaç yıl sonra bu 4 çocuğun yaşları toplamı 43 olur diyor. Hemen şuradan kalemimizi tekrar alalım. Bugünkü yaşları toplamı 35. Kaç yıl sonra? Şimdi çocuklar toplamların 43 olmasını istiyor. Ama 4 tane de çocuk var. Şimdi arada kaç yıl fark var? 43'ten 35'i çıkartalım. 8 yıl fark var. 8 yıl ama bu 8 yıl bir çocuk için geçmeyecek. 4 çocuk için geçeceği için 8 içinde 4'e böldüğümüz zaman 2 yıl olarak buluruz. Şöyle düşünelim zaten. 35, 4 çocuk var. Hepsi bir yaş büyüdü. 35, 4, 39. Tekrar bir 4 daha koyun. 43. Yani 35'e 8 eklerseniz 43 olur. Cevabımız 2 yıl sonra çocuklar toplamı 43 olur. Soru 12. Yani bu 11'de her çocuğun bir yaş büyüdüğünü, bir yılda 4 çocuk olduğu için 4 yaş artar toplam. Şimdi 12. soruya geçelim. Verilen bölme işleminde bölüm ile kalanın toplamı kaç olur? Hemen bölelim. 8 içinde 4 2 kere. 8'den 8 çıktı 0. 3'ü aşağı indirdik. Bitti mi? Hayır. 3 tek başına ne yapıyordu? Kalamıyordu. Düşen 3 mutlaka burada tek başına kalamaz. Yani ilk düşüşte kalmıyor. İkinci düşüşte burada kalma işlemi varsa bölme işlemi bittikten sonra kalabiliyordu. Hatırlıyorsunuz. Şimdi 3'ün içinde 4 tekrar arıyoruz. 3'ün içinde 4 kaç kere var? 0 kere var. 0 kere 4. 0. 3'ten 0 çıktı. 3 kaldı. Mutlaka tek bırakmıyoruz çocuklar. İşleme tabi tutuyoruz. Yani 0 veya 3 ama mutlaka burada ikinci bir işleme tabi tutulması lazım. Tamam. 20 kalıyor. Bölümle kalan toplam. Bölüm 20, kalan da 3. 20 artı 3. 23. Güzel bir soru. Size eğer bir sıfır unutursanız 2 ile 3'ü toplatıp 5 yaparlardı. Ve burada sizin 83'ün içinde 4, koskoca 83'ünde 4 2 kere derdiniz. 2 kere 4 8. 83'ün arkasında bir sürü daha rakam var. Kaç tane daha 8 sığar? 20 tane sığar ama siz 2 tane sığdığını düşünüyorsunuz. Bu şekilde işlem tamamen yanlış olurdu. Cevabımız D şıkkı. C şıkkı. Bir dakika. Bölüm ile kalanı toplam. Evet, D şıkkı.
Soru 13. Aşağıdaki torbalarda bulunan cevizlerin sayıları üzerinde yazılıdır. Hangi torbadaki cevizler iki kardeşe eşit olarak paylaştırılabilir? İkiye eşit olarak bölünebilmesi için kalanın olmaması için sayı çift sayı olması lazım. Buraya bakıyoruz. Bu tek, bu tek, bu da tek. Ama 450 çift sayı. Sadece çift sayı olduğu için ikiye bölebiliriz. Çift yarım yarım ayrılabilir çocuklar tam olarak. Yani çiftse mesela 1, 1 bu bir çifttir. Bunu ortadan ayırabilirsin. Ama tekse 3'ü bunu ortadan ayırsan bunu bölmen lazım. 1,5 1,5 olur. Bunu da bölemeyeceğine göre. Tamam. Soru 14. 94 kilo elma 8 kasaya eşit miktarlarda yerleştiriliyor. Her bir kasaya kaç kilogram elma konur? 96'yı ne yapıyoruz? 8'e bölüyoruz. 12. Evet, normal bir bölme işlemi sordu bize. Hemen işaretledik ve geçelim. 16. Bir sınıftaki 10 öğrenci aralarında 8 lira toplayıp iki arkadaşlarına hediye almak istiyorlar. Alınacak hediyelerin fiyatları aynı olacağına göre bu hediyelerin birinin fiyatı en fazla kaç olabilir? 8'er lira topluyor 10 kişi. Toplam 80 lira olur. 8 çarpı 10'dan 80 lira para var. İki arkadaşlarına hediye alacaklar ama eşit olacak diyor. Fiyatları da aynı olacak. En pahalı ne kadar alabilirler? 80 bölü 2, 40. Daha ucuz da alabilirler. 30'arlık alabilirler. 20 lira artar. Ama biz en fazla diyor. En az deseydi eşit olacak. 80 içindeki en az eşit olacağı. Yani birer liralık bile hediye alabilirdi çocuklar. Ama bize en fazla dediği için cevabımız 40. Soru 10. Biz 15'i çözmedik şuradan. 14'ten aşağı inmeden 16'ya geçmişiz. Şurada 15'in sorumuz var. Ayşe yaz tatilinde gittiği tavuk çiftliğinde gün boyunca 75 yumurta topluyor. Topladığı bu yumurtaları 8'li paketlere yerleştiriyor. En son paketin tamamlanması için kaç yumurtaya daha ihtiyaç vardır? Çok güzel bir soru çocuklar. Hem bölmeyi bize tanıtıyor hem de orada bir ufak bir püf noktası var. Şöyle bir küçük bir nokta var. Onu görmemizi istiyor. Şimdi biz 75'i 8'e bölelim bir önce. Kaç kere çocuklar? 9 kere. 9 kere 8, 72. Kaldı 3. Şimdi 9 tane 8'li paket yaptı. 9 paketi var şimdi bunun.
Elinde de 3 yumurta kaldı. 3 tane elinde yumurta var. Şimdi en son paketi tamamlaması için en son paket 10. paket olacak ya, 9 paket elinde var. Bak bu elinde var. 10. paketi yapması için elinde 3 yumurta var. Kaç tane daha gerekir? Bir pakette kaç var? Yumurtaları 8 tane var. Şimdi 3'ün yanına kaç tane daha koyması lazım ki toplam 8 yumurta olsun? Çünkü bir pakette 8 tane var. 3'ün kaç eklersek 8 olur? 1, 2, 3, 4, 5 eklersek 8 olur. Cevabı sakın 3 diye yazıp bırakmayın. Çünkü 3 bir paket oluşturmaz. O kalan yumurta. Elindeki Ayşe'nin elinde kalan yumurtalar. Onları kırsın yesin. Ama Ayşe kırmak yemek istemiyor. Ayşe bunları paket yapmak istiyor. Yani pakete tamamlamak istiyor ama elinde de yumurta yok. İhtiyaç olarak 5 tane daha koyarsa bu kalanlara, bu kalan ya, buna 5 tane de eklerse 8'li bir paket daha olur. Toplamda kaç paket olur o zaman? Evet söyleyeyim. Toplamda 10 paket olur. Bravo size. 16'yı önce çözmüş olduk. 17. Matematik dersinde 6 soruyu doğru cevaplayan her öğrenciye bir şeker verilmektedir. 4 şeker kazanan bir öğrencinin doğru cevapladığı soru sayısı aşağıdakilerin hangisi olabilir? Siz kaç şeker kazanıyorsunuz çocuklar? Doğru yapıyorsunuz değil mi soruları? Hadi bakalım. Ben de size ısmarlarım. Ben çikolata ısmarlarım. Daha üst bir şey olsun. Ama sadece doğru yapanlara değil, herkese. Çünkü bazen göz hakkı var. Şimdi sen orada çikolata ye, şeker ye, diğer arkadaşın yemesin. Olmaz. Ayrı bir yerde hediye almak istersen alabilirsin ama sınıfta, toplu ortamlarda çocuklar bunu hep düşünün. Yani kim olursa olsun bir grup içerisinde tek birkaç kişiye ödül, özellikle böyle yiyecek ödülleri, diğer ödüller de dahil ama böyle daha da canın çekici, o anda belki elinde çikolata yok, şeker yok. Böyle bir hediyeyi siz ileride öğretmen de olsanız, anne baba da olsanız kesinlikle eşit vermeye çalışın. Aynı ortamdaysa. Dediğim gibi farklı bir ortamda beraber baş başa bir hediye verebilirsin. Evlerine gittiğin zaman, ziyaret ettiğin zaman veya başka türlü hediyeler verebilirsin. İnsanların birbirine hediye vermesi çok güzel ama dediğim gibi toplu yerde vermeyeceğiz. Evet, bu açıklamayı, hayat bilgisini istedikten sonra matematik dersine dönüyoruz. 6 soruyu doğru cevaplayan bir öğrenci. 6'ya bir şeker. Bir 6 daha söylese 2 şeker. Bir 6 daha 3 şeker. Bir 6 daha 4 şeker. Doğru cevapladığı soru sayısı kaç olabilir? Bakın 4 şeker kazandıysa 24 soru cevaplamıştır. En az ama. Bak 24 soruyu doğru cevaplamıştır. Daha ders devam etmiştir belki. Çocuk 26 tane doğru bile olsa yine 4 şeker alır. Değil mi? Bak 24, 20, öğretmen 2 şekere, 2 soruya, 2 şeker nereden çıktı? 2 tane fazla doğru soruya öğretmen bir şeker vermiyor.
Yani tam 6 olursa veriyor. O zaman şimdi biz 24, 6 daha üzerine koyarsak 30 olur. Yani 30 soru doğru bilseydi kaç şeker alacaktı? 5 şeker alacaktı. 36'ya bölün 5 şeker. Ama bu çocuk 4 şeker bilmiş. 24'ten 30'a kadar bir sayı var. 24 ile 30 arasında. 24 olmadığına göre şıklarda 25 olabilir, 26 olabilir, 27 olabilir, 28, 29, 30'a kadar doğru cevap olabilir. Ama 30 olmaz. 29'a kadar olur. 30 dediğin zaman 5 şeker olması lazım. Ama bizim şartımız 4 şeker. Bu arada çaylara fazla şeker atmayın çocuklar. Şeker sağlığa zararlı. İkinci hayat bilgisi dersi daha geldi. Zamanla hiç atmamaya çalışın. Ben hiç atmıyorum şekeri. Evet. 4 şeker. Burada o zaman cevabımız ne olacak? 26 olacak. Öğretmenim sorsanıza neden 32 olmadı? 32 olsaydı 5 şeker olurdu çünkü. Tamam. Bu olamaz. 4 şeker geçemiyor. Cevabımız C. Şartımız 4 şeker kazanması. Soru 18. Güzel bir soru çocuklar. Buna böyle bir işaret koyalım. 84 boncuk 6 arkadaş arasında eşit sayıda paylaştırırsa her birine kaç? Bu evet bizim bölmemizi görmek istiyor soru. Bölebiliyorlar mı acaba diye. Şurada da çocuklar deminden bir soru vardı ya, o 0, o önemli. Şu 12. soruda. O önemli. O 0'ı aşağı indirmeyi unutmayacağız. Burada o yok ama. 2 kaldı. 4 aşağı. 24 için 6. 4 kere 6 24. Cevap 14. Soru 19. Evet. 3. sınıfta 3'er ve 4'er kişilik çalışma gruplarının yer aldığı bir sınıfın mevcudu 44 kişidir. Bu sınıftaki üçerli çalışma gruplarının sayısı en fazla kaç olabilir? Bu deminkinden de bir tık daha güzel ve kaliteli bir soru. Bir yıldız koyalım. Şimdi ne yapabiliriz? Üçerli ve dörderli gruplar var çocuklar. Yani 44'ün içinde öyle gruplar var ki üçlü grupta var, dörtlü grupta var. 44 kişinin içinde üçlü grupta var, dörtlü grupta var. Bize üçlü grubun en fazla olması soruluyor. Üçlü en fazla. Üçlü grup en fazla. Şimdi çocuklar bir kuraldır. Matematikte önemli bir kuraldır. Bir yerin en fazlasının olmasını istiyorsan diğerinin en az olması lazım. Diğeri en az. Şimdi iki kişi düşünün çocuklar. İki tane çocuk düşünün. Şimdi bunlar arasındaki boy farkının en çok olması için bu sabit ya, aradaki farkın en çok olması için bu belli. Bunun en aza düşmesi lazım.
Tamam. Bunun en çok olması için bu en aza düşmesi lazım. Yani aradaki farkın artabilmesi için bu en çoksa bu en az olursa boy farkı çok fazla olur. Deve cüce gibi olur yani. Ne kadar birini küçültürsen diğeri o kadar onun yanında büyük olur. Şimdi biz bir tanesini üçerliği en büyük yapacağız ya. Üçlüyü en büyük yapacağız. O zaman diğeri yani dörtlü en az olacak. Dörtlü en az olacak. Şimdi 44'ten ben şurayı, şimdi dörtlünün en az olacağını anladık ya çocuklar. Şurayı da anladık. Şurayı sileyim. Şurada işleme devam edelim. Şimdi 44'ün içinden bir 4'ü çıkartalım. 44 eksi 4. 40 kaldı. Şimdi bir grup, bir tane grup var diyelim sadece. Ola ola 44'ün içinde tek bir grup var diyelim. En azını dedik ya 40. Peki 40 kalan 43'e tam bölünüyor mu? Hayır, kalan oluyor bakın. 3'ün hiçbir katı 40 olmaz. O zaman biz birazcık daha azaltmamız lazım. Şimdi 44, 40 dedik ya çocuklar. 40'ta kaldık şimdi. Bir grup aldık. Bir grup daha verelim. 4'lere. Bir grup 4. Onu da çıkartalım. Bir 4 daha çıkarttık. 36 kaldı. Peki 36 3'ün katı mıdır? Evet, 36 3'e bölün tam çıkar bakın. Katı demek, tam katı demek çocuklar, kalan olmaması demek. Yani bakın 1 kere 3, 3, 3'ten 3 çıktı 0, 6 aşağı, 2 kere 3, 6. 36'nın içinde 3, 12 kere var. Yani 3'ün 12 katı 36 ediyor. Şimdi iki tane o zaman, iki tane dörtlü grup. Geri kalan hepsi 12 tanesi de 12 tanesi üçlü grup olur. Cevap 12 olur. Evet çocuklar, anladık mı? Şöyle bir daha bakalım. Önce ne dedik? En fazla olması için üçerli grubun en fazla olması için dörderli grubun en az olması lazım. Bu bir. Bu birinci. Dörderli grubun en az olması için dörderli gruba bir grup verdik. 44'ün içinden 4'ü çıkarttık. Bir tane grup dedik. Ama bu sefer de 43'e tam bölünmedi. O zaman dedik ki bir tane daha verelim. Hadi sen canım seni seviyoruz. Grupsun. Hadi dörtsün, dörtsün falan. Bir grup daha verdik. O zaman ne oldu? 36'ya düştü. Yani iki tane 8'i çıkartmış olduk. 2 tane 4, 8. 44'ten 8 çıkınca 36 kaldı. 36 3'e tam bölünüyor mu? Bölünüyor. Bölünmeseydi bir daha çıkartırdık. Burası 35 olsaydı mesela yine bölünmeseydi yine çıkartırdık. Böyle katı olana kadar 4'e vereceğiz. Ama güzel bir soru çocuklar. Gerçekten düşündürücü ve sizi geliştirici. Ve bu soruyu çözdükten sonra beyninize şöyle bir durun düşünün. Bak bunu kafama yazayım. İleride böyle bir soru geldiği zaman karşıma ben bu soruyu rahat yapabileyim.
Çocuklar bununla ilgili bir şey daha söyleyeyim mi? Bu da bir hayat bilgisi dersi olsun. Mesela aşı oluyoruz ya biz, aşı. Aşı olduğumuz zaman vücudumuz ne yapıyor? O vücudumuza biz aslında o aşı olacağımız mikroptan, korumak istediğimiz mikropun aynısının küçüğünü veriyoruz. Minnacık, yani böyle vücudumuz onu yenebilecek seviyede. Vücudumuz onu yeniyor, kazanıyor zaferi ve o vücudumuz bağışıklık kazanıyor. O mikrop büyük olarak geldiği zaman, çok olarak geldiği zaman bile biz onunla savaşmayı öğrenmiş ya vücudumuz. O zaman çabucak savaşıyor ve vücudumuza o mikrop giremiyor. Aşının faydası o. Bu her çözdüğünüz soru size bir aşı olması lazım ki ileriki zamanlarda karşılaştığınız zaman zor sorularla siz aşılısınız ya, bu soruları çok kolay kolay yapabilirsiniz. O yüzden her sorudan bir şeyler öğrenerek ileriye doğru üzerine koya koya gitmeniz lazım. Tamam. Daha sonrasında soruyla karşılaştığınız zaman sizde bu aşı var ya, hemen o soruyu alt edip yok edebilirsiniz. Yani onu doğru çözerek sonuca ulaşabilirsiniz. Hadi gelelim 20. soruya. Tamam, unutmayın çocuklar, bakın bu aşı konusunu. Yani her sorudan iyi öğrenmemiz konusunu kendimize bir aşı olarak düşünün. Gökçe öğretmenin 86 tane kalem vardır. En az kaç kalem daha alırsa 7 öğrencisine eşit şekilde paylaştırılabilir. Bakın bu bizim 15. soruya benziyor. Biraz mantık olarak benziyor. Biraz daha büyüteyim mi ekranı? Evet. 86 kalem var. 86'yı 7 öğrencisine eşit şekilde paylaştırmak istiyor ya çocuklar. Bakın 86 7'ye bölelim. 1 kere 7, 7. 8'den 7 çıktı 1. 16. 16'nın içinde 2, 7, 2 kere. Burada 2 kalıyor. Şimdi ben bu 2'yi, bakın 2 tane kaldı elimde. Aynı buradaki paket yumurta yapar gibi. 7 öğrencim var ya benim. 2 tane benim neyim kaldı? Burada kalem kaldı. Şimdi 12 tanesine paylaştırdım. Tamam. 12 tanesi aldı. Ama elimde 2 tane kaldı. Bu 2 taneyi de ben eğer üzerine 5 tane kalem daha koyarsam 7 kalem olur mu? 7 kalem. Yani o zaman 7 öğrencim varsa 7 tanesine ulaştırma, bir iki tanesine vermiş olabilirim sadece bu iki kalemi. 2 öğrencim alır. Diğerleri bizim kalemimiz yok, bize öğretmen az verdi. Halbuki aslında 12 tane hepsini paylaştırmıştık. O zaman ne yaparız çocuklar? 5 daha alırız kalem. 7 kalem olursa hepsine birer tane daha dağıtırız. O zaman hepsinin çocukların, bütün öğrencileri ne yapar? 13'er tane kalem düşer. Ama o zaman biz ne yapıyoruz? 2 kalmış diye üzerine 5 daha eklersek eşit şekilde dağıtabiliriz.
Sakın ha cevabı 2 yazmıyoruz. Çünkü 2 kalan. Bu kalanı sormuyor bize bakın. En az kaç kalem daha alırsa, kaç kalemi kaldı demiyor ki 86 kalemi 7 öğrencisine bölüştürdü, kaç kalemi kaldı demiyor. En az kaç kalem daha alırsa 7 öğrencisine eşit paylaştırma. Şart öğrencilerine paylaştırma. Burada da paketti bakın 15. soruda da paketti. Pakete koyması gerekiyordu şartı yerleştirmesi. Burada da 7 öğrencisine. Evet, bu 20. soru da gerçekten güzel bir soru. Buna da bir yıldız koyalım. Anlaşıldı mı çocuklar sorular? Evet. Anlaşılmayan yerleri tekrar videoları açıp izleyebilirsiniz. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.